Değerli dinleyenler, sevgili seyredenlerimiz, bugün sizlere Micanoğlu'nun öyküsünden bahsedeceğim. Micanoğlu bir halk kahramanıdır ve aynı zamanda da eşkıyadır. Bu ikisi nasıl oluyor derseniz işte Micanoğlu'nun öyküsüne bakınca bunu göreceğiz. Micanoğlu bir halk kahramanıdır çünkü halk onu sevmiştir. Ne zaman doğdu Micanoğlu? bin sekiz yüz elli sekiz yılında doğdu. Nerede? Keşap ilçesine bağlı eski adı Engüz olan şimdiki adı Dokuztepe köyünde doğdu. Yani ikinci Abdülhamit dönemine kadar gidiyor hikayesi. O köyde Ömer Ağa'nın ve Yakubo Osman'ın kızı Ayşe Hanım'ın oğludur Micanoğlu Hüseyin. Micanoğlu Hüseyin'in bu hikayesi halk dilinde kahramanlaştığı için dönemin yazarlarından, dönemin derken yakın dönemin yazarlarından Kerempelioğlu Şaban Ersöz bunu halk arasındaki anlatılan hikayelerden toplayarak ve yazıya dönüştürmüş ve bin dokuz yüz elli iki bin dokuz yüz elli üç yılları arasında Karadeniz gazetesinde yayınlamıştır. Aynı şekilde daha sonra onun kardeşi Avukat Ahmet Ersöz yine Micanoğlu öyküsünü bir yazı dizisine dönüştürerek yine Yeşil Giresun gazetesinde yayınlamıştır. Micanoğlu dağa çıkıp eşkıya olmasına veya silah kuşanmasına neden olan söylentiler çok çeşitlidir. Bu çeşitli söylentileri siz sevgili seyircilerimize aktaracağız. Bir söylentiye göre Giresun'da Yavuz Sultan Selim Camisi'nin yanında bulunan medresede öğrencidir. Medresede öğrencidir. Tabii bugünkü İmam Hatip gibi bir şey. Bir gece arkadaşlarıyla medreseye gizlice kadın getirdiği söylenerek medreseden atılır. Tarih bin sekiz yüz seksen. Atıldıktan sonra tabii ki eğitimine devam etmek ister. Bunun için Erzurum'a doğru gider. Sayca köyünden yanında arkadaşı da İsmail Ağa'nın oğlu Hüseyin vardır. Onunla birlikte Erzurum'a giderler. Çalışkandır ama girdikleri sınavı Hüseyin, Micanoğlu yani başaramaz ve geri dönmek zorunda kalır. Derken herkes gibi o da askere gider. bin sekiz yüz seksen iki yılına gelmiştir tarih. Erzurum'da süvari alayına askerlik yapar. Tabii bu arada köyde de nişanlanmıştır. Nişanlısının adı da Emine'dir.
Bir ara askerdeyken duyar ki nişanlısı Emine Memiş Hoca'nın oğluna verilmiş. Tabii kan beynine sıçrar, askerlikten kaçıp dayısı Yakubo Şükrü'nün yanına gelir. Onun gelişiyle tabii köyde dedikodu da başlar. Tabii halk arasında hemen anında dedikodu çıkacak zaten. Micanoğlu'nun Emine gelinle ilişkisi olduğu etrafta söylenir. Oynaşıyor denilir yani daha doğrusu. Adının çıkması tabii ki taze gelin Emine'yi de rahatsız eder. Nitekim hoca gelini ve kendisinin de bir izzeti nefisi ve şerefi var. Bunun üzerine bir akşamüstü eline bir sopa, bir değnek, bir çangal bizim Giresun tabiriyle alarak Micanoğlu'nun yolunu, Hüseyin'in yolunu keser. Aralarında tartışma başlar. Bir gürültü kopunca dışarı çıkan kayınpeder Memiş Hoca kavgaya karışır ve Micanoğlu söylentiye göre karakulak bıçağını çeker ve Memiş Hoca'yı bıçaklayıp öldürür. Aslında bazı yazarlar da der ki hayır, o öykü öyle değil. Memiş Hoca adamlarını, yanındaki adamları görevlendirilmiştir ve Hüseyin yani Micanoğlu o iki adamı öldürmüştür. Kavga böyle başlamıştır ve cinayet buradan ortaya çıkmıştır. Her ne olursa olsun işte Hüseyin köyden alınıp götürülüp Hamaloğlu Hasan tarafından adalete teslim edilir. on sekiz yıl cezaya çarptırılır. Ancak Hüseyin hapis yatmaya razıdır tabii. Fakat kulak, kulağına bir başka haber gelir. Bu sefer Hamaloğlu köyde annesine zorbalık yapmaktadır. Baskı yapmaktadır. Bunun üzerine yine hapishaneden kaçmaya karar verir ve Ünye, o tarihlerde Ünye, Piraziz ve Ordu çevresinde çok meşhur olan Gürcü Deli Reşit'in adamı Eğri Mehmet'i bulur ve zaten hapishanedir. Onunla birlikte kaçarlar. Bir süre Giresun'da gizlenir. Depoy dediğimiz Giresun'un Gazi Caddesi'ni bilenler bilir. En tepedeki e, zirvedir. Orada eskiden askeri depo olduğu için depoy denmektedir. Arnavut Cafer'le gizlice görüşür ve der ki beni gizli Deli Reşit'e hemen ulaştırın. Amacı Deli Reşit'in çetesine katılmaktır. Arnavut Cafer'in yardımıyla bir vapura biner, Vona'ya yani Ordu'ya, Bona burnuna, oradan da Ünye'ye geçer. Ünye'de Deli Reşit'in zaptiye tarafından yani kolluk kuvvetleri jandarma tarafından takip edildiğini öğrenince hemen geriye döner, Piraziz'e gelir. Buradan Tekmezar köyüne gider Piraziz'de ve orada tabii kendisi zaten efendime söyleyeyim hocalık eğitimi aldığı için de imamlık yapmaya başlar. Ancak köyde yine rahat bırakılmaz. Bu sefer Tayyip Ağa denilen birisi tarafından jandarmaya ihbar edilir.
Hoca bu sefer yakalanacağını anlayınca Micanoğlu hemen Tayyip Ağa'nın kızını da yanına alarak oradan kaçar. Böylece kaçış, o kaçış artık hayatı yeni bir döneme girer. Bir süre Enece ya da İnece köyünde ya da Yaykınlık köyünde kalır. Sonunda Der Topaloğlu, Gürcü Eyüp ve Gürcü Deli Reşit'in çetesine bulur ve katılır. Çeşitli soygunlar yapar. Bulancak'ta Şemsettin köyünden Yılancıoğlu Mustafa'yı soyarlar mesela. İlk yaptığı soygunlardan birisi bu. Bundan sonra artık birini başladın mı gerisi gelir ve zaman içinde çetesi dokuz kişiye çıkar. Çıkan çetesinin içinde ikisi de kardeşidir. Bunlardan birisi Mehmet ve Süleyman'dır. İleride bu Mehmet ve Süleyman yüzünden başka bir olaylara girişecektir. Deli Reşit vardır çetesinde, Şakir Ağa vardır, Molla Hasan vardır, Karakayalı Mehmet vardır o günün namlı eşkıyaları. Gotkile namında tanınan Köroğlu ve Gürcü Yakup Ağa gibi isimler vardır. Seni kurtaracağım diyerek aldatıp jandarmaya teslim eden çeşitli kişiler vardır vakti zamanında. Ona yardım ediyoruz bahanesiyle götürüp askere teslim eden, ihbar eden kişileri bu arada tek tek bulur ve ortadan kaldırır. Bunların isimlerini burada tek tek söylememe gerek yok. Kimi söylentilere göre Micanoğlu, tabii bu Micanoğlu'nun bazı özellikleri var, ileride göreceğiz. Bu özelliklerinden dolayı halk ona fazla kıymaz. Onu fazla eşkıya gibi görmez ve Micanoğlu'nun adam öldürmediğini söyler etrafta. Bu işleri Gotkile yapıyormuş. Micanoğlu çevresinde özellikle Şebin Karahisar'a gidip gelen kervanları vurur. Yüzbaşı vekili o dönemde Palabıyık, efendim Kemal Ağa namındaki askeri yüzbaşı onu jandarma ile birlikte aramaya çalışır. Yanına bölgenin ağalarından da işte Aslan Bey ve Solakoğlu Ahmet'i de alır ama ele geçiremezler. Niye ele geçiremezler? Çünkü onun ele geçirilmesi imkansız hale gelmiştir. Niye? Çünkü şu nedenden dolayı. Bu milli mücadelenin önemli yazarlarından ve fikir adamlarından Fikret Topallı'ya göre bunun nedeni onun kişiliğinde yatmaktadır. Fırsat buldukça namazını kılar, orucunu tutar. Kışın kendisine koruma sağlayan köylerde hocalık yapar. Yani Micanoğlu Hüseyin kışın hangi köylerde kalıyorsa orada işte insanlara namaz kıldırıyor, hocalık yapıyor, vaazlar ediyor. İşte bu davranışları nedeniyle Micanoğlu Eski bildiğimiz eşkıya, zorba eşkıyalar gibi kabul edilmez, bir çeşit kahramana çevrilir. Halkın kendi arasında anlattığına göre zaman zaman da halk uydurur, destanlar yazar, yapmadığında yapmış gibi anlatır. Böyle yakıştırmalar yapar kendine. Mesela ara sıra kıyafetler değiştirip hatta çarşaflar giyip Giresun'a kadar gider. Orada çocuklara para verir, simit dağıtır. Böylece Micanoğlu, Micanoğlu değil, bir çeşit Köroğlu'dur. Aslında Köroğlu da Micanoğlu gibi bir tiptir ve kahramana dönüşür. Artık ünlenen Micanoğlu, Giresun Şebin Karahisar yolu üzerinde bulunan ve sonunu da getirecek olan olayın içine girer. Nedir o? Eğribel'de madeni işleten şirketin sahibine mektup yazar ve haraç ister. Maden şirketi tabii haraç vermeye yaklaşmaz. Bu diplomatik krize neden olur. Micanoğlu'nun yaptığı bu hareket süreç içinde diplomatik krize neden olur. Yani uluslararası yazışmalara Osmanlı İçişleri yani Başbakanlığın işe karışmasına kadar mesele gider. Ve ta İngiltere'ye kadar ucu uzanır. Micanoğlu'nun mektubu İngiltere'ye kadar gider, yani tehdit mektupları. Bunun için madenin Karagöl'den gelen suyunu keser. Tabii madenin suyunu kesince ne olur? Maden yıkama, arınma yapamaz ve böylece de sıkışır yani. E, o curufu mesela katırlarla o dönemde e, kervanlar halinde Giresun'a limana getiriyor. Limandan da e, yurt dışına götürülüyor. Bu yıllarda Licese madeni denilen maden de Şebinkarahisar'a dört saat mesafededir ve kurşun cevheri çıkarılmaktadır ve bunu da bir İngiliz şirketi işletmektedir. Temizlemek üzere de burada bir fabrika kurulmuştur Licese'de. Günde yedişer tona kadar da maden işleniyor ve üç yüz beş yüz kişi de bu madende çalışıyor. Micanoğlu ile Küçük Hüseyin bazı soygunları ve madeni tehdit etmesine rağmen Micanoğlu'nun kardeşi Mehmet ve Süleyman jandarma tarafından dönemin yakalanır ve hapse konulur, cezaya çarptırılır. Bunun üzerine Micanoğlu yazdığı mektupta kardeşlerinin derhal serbest bırakılmasını ve kendisinin de madene alınarak bu vereceği haraçtan, yani madenin kendisine vermesini istediği haraçtan, yani iki bin altından bunun e, ücretini düşer. Yani böyle de bir iyilik yapmış olur. İyilik mi tabii, nasıl bir iyilikse, değil mi? Eğer direktör, madenin direktörü Süleyman on beş güne kadar kardeşini bırakmazsa Mehmet ve Süleyman'ı, bu durumda direktörün canı tehlikeye girecek ve Karagöl'deki su tekrar, gelen su tekrar kesilecektir.
Evet, böylece bu mektup ta İngiliz konsolosluğu vasıtasıyla İngiltere'ye kadar ulaşır. Dediğim gibi diplomatik bir sorun haline gelir. Tabii bu demin de söylediğim gibi bu da Micanoğlu'nun sonunu getirir. Çünkü Micanoğlu artık devletin daha çok sıkı takibinde, Osmanlı Devleti'nin daha çok sıkı takibindedir, üzerinde durulmaktadır. Ve nihayetinde bir gün Micanoğlu çok yakın arkadaş olarak bildiği Key, Kel Seyit denilen adamın, o da sürü sahibi, çok oldukça da zengin bir ağa niteliğindeki olan adamın misafiri olur. Ancak orada yine dedikodulara neden olur. Güya Fransız şirketinin sahibi Madam'la bir gönül ilişkisi vardır. Yetmezmiş gibi bir de Kel Seyit'in geliniyle arasında laf çıkar ve dolayısıyla bu gönül ilişkisi, yani karı kız ilişkisi Micanoğlu'nun da sonunu getirir. Kel Seyit Micanoğlu'nun bu söylentiler üzerine eline ayağına kelepçe vurur, onu hapiste tutar. Bukağı diyorlar o günkü kelepçenin adına. Bukağı vurur. Fakat Micanoğlu bu bukağıdan kurtulur güya. Neden? Çünkü Micanoğlu'nun hem Kel Seyit'in gelini hem de hizmetkar olan kadınla bir gönül ilişkisi vardır. Ee, ikisi birlikte olup yoğurt çanağının içine bukağının anahtarını koymuşlardır. Micanoğlu bunu alır ve kaçar. Kaçar ama köpekler bu arada kendisine saldırır. Bu saldırıdan kurtulmak için orada Micanoğlu e, dereye düşer ve hasta olur. Dolayısıyla Çivriz Yaylası'nda yakın bir yer denilen Yassı Alan Yaylası'nda ölür, cenazesi Keşap'a getirilir. Tabii bu birinci hikaye. Bu birinci anlatılan hikaye. Hikaye çok e, şeyin onun ölümüyle ilgili. Bir başka anlatışa göre de güya Çivriz Deresi'nde ölen adam Micanoğlu değil de bir başka adammış. Mürfeze ile çatışmada ölmüş. Onu Micanoğlu gibi e, Dokuztepe köyüne, yani Micanoğlu'nun köyüne, Keşap'a getirmişler. Ve anasına da bu senin oğlundur deyip bunu böyle belle ve böyleymiş gibi ağla demişler, tehdit etmişler. Anası da böyle ağlamış. Bir başka söylentiye göre ise gelinle ya da yardımcı kadınla ilişkisi sebebiyle güya Kel Seyit onu bukaya vurmamış da ne yapmış? Arkadaşlarıyla onu birbirine düşürmüş. Micanoğlu'nu arkadaşları vurmuş. Cenazesi de Giresun'a getirilmiş. Böylece Micanoğlu'nun ölümüyle ilgili birkaç efsane, farklı farklı anlatımlar ortaya çıkmış. Bu arada bir de devletin yazışmalarında geçen olay var.
Resmi kayıtlarda sefaretlerin dahi şikayetçi olduğu meşhur Şaki Micanoğlu Hüseyin beş aylık sıkı bir takibatın sonunda on altı Ağustos bin sekiz yüz seksen yedi tarihli belgeyle burada anlatılanlara göre meyyiten, yani ölü olarak ele geçirilmiş demektedir resmi belge. Ama bu resmi belgede Micanoğlu nerede, nasıl, hangi şekilde yakalanıp öldürülmüş anlatılmamaktadır, detay yoktur. Dolayısıyla Micanoğlu bu dört beş ölüm anlatım hikayesinden de anlaşılacağı gibi halk nazarında efsaneleşmiş, kahramana dönüşmüş ve onun böyle öldürülmediği anlatılmıştır. Micanoğlu direktörün karısına aşık olmuştur. Anlatılan bizim öykü yazarlarına ve onu anlatanlara göre. Ve çünkü Micanoğlu yakışıklı bir adamdır. Bir çeşit mesela Kerempeli Ersöz'e göre genç kızların sevgilisi olabilecek kadar yakışıklı bir adamdır. Adeta Giresun'un Robin Hood'udur. Dolayısıyla onun vurulduğuna ve öldürüldüğüne kimse inanmaz. Evet. Bazıları da hatta onun öldürülenlerin, öldürülenin Micanoğlu değil, Kel Seyit'in çobanı olduğunu iddia etmişlerdir. Evet. Dolayısıyla Micanoğlu halk nazarında artık ermişlere karışmıştır. Yani sır olmuştur. Öyle ki Micanoğlu Osmanlı topraklarının, koca Osmanlı coğrafyasının her yerinde görülür. Kim onu mesela Midilli'de görmüştür. Ta Midilli adasında. Kim onu Zonguldak'ta gördüğünü söylemiş. Kimi Mekke'de görmüştür. Dolayısıyla Micanoğlu bir evliya gibi kişiye dönüştürülmüştür. Yani sır olmuş evliya gibi kişiye, her yerde bulunabilen bir adama dönüştürülmüştür. Dolayısıyla Micanoğlu bir halk kahramanıdır. Hala nerededir, ölmüş müdür, şimdi yaşıyor mudur? Kim bilir? Halk bilir. Öyleyse Micanoğlu'nun hikayesini yine soruyla bitirelim. Micanoğlu eşkıya mı, kahraman mı? Artık siz karar verin.